Şimdi kara kutuların genel rahatsızlıklarını bir kenara bırakalım ve elimizdekinin sorunlarını bir özetleyelim. Az önce söylemiştim ama arkadaşlar Game Reset tuşumuz kesinlikle yerinde zor duruyordu. Gördüğünüz gibi sallanıyor. Sol player portumuz çalışmıyor. Sağ taraf çalışıyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz bunu sadece lehimleyip bırakırsak, yani bunlara önleyici bir müdahale yapmazsak mutlaka zamanla bu ikisi bozulacaktır. Kendi bulduğum bir yöntemle bunları hiçbir daha arıza yapmamak üzere lehimleyeceğim. En azından portlardan kaynaklanan bir arıza çıkartmayacak şekilde yerlerine sabitleyeceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Görüntümüzde, sesimizde veya voltajımızda herhangi bir sorun yok. Şimdi önce kollarımızı, yani sağ ve sol oyuncu portunu sağlamlaştırarak ve lehimlerini yenileyerek işleme başlayalım. Bu sağlamlaştırma işlemine başlamadan önce öncelikle uygun boyutlarda sivri vidalar bulmamız gerekiyor. Çünkü bu portları devreye vidalayacağız. Masayı aralayıp işleme başlayalım. Bu işlemi gerçekleştirirken arkadaşlar önce lehimleyip sonra vidalama yapmak çok saçma olur. Çünkü vidalama yaparken portu zorlayacaksınız tekrar ve lehimlerin koy vermesine neden olabilir bu. Öncelikle deliklerimizi açacağız. Portumuzu yerine vidalayacağız. Daha sonra lehimlerini yapacağız iki taraf içinde. Bu delik delme işini arkadaşlar ben bir Dremel el motoruyla yapacağım. Siz herhangi bir matkapla veya hobi matkabıyla bunu yapabilirsiniz. Bu işlemi yaparken de göstereceğim ama tabii ki biraz hızlı çekimde göreceksiniz siz bu noktaları. Bu vidalama işlemi için arkadaşlar iki yöntem uygulanabilir. Öncelikle bu portlar yerinden sökülüp bu plastik noktalara çıkıntıları düzeltip yerine delikler delerek vida deliklerine burada kavuşabiliriz. Ama önce lehimlerini eritip sökmemiz gerekiyor anakarttan. Ben bir tarafını zaten yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafını da hızlı çekimde göreceksiniz nasıl yaptığımı, ya da anakartı sağlam bir modele denk gelirseniz hemen bunların yanından küçük matkabınızla delikler delerek, gerçekten çok ince bir uçtan bahsediyorum bu arada. Hiçbir veri yoluna zarar gelmeyecek şekilde delikler delerseniz, mesela bunu burada şu noktadan ve şu noktadan delikler açarsanız direkt vidalamanızı yapabilirsiniz. Ben bu anakarta pek güvenmediğim için önce bu portları sökeceğim. Sonra bu kestiğim noktaları delikler açıp vidalamayı gerçekleştireceğim. Bu işlemi de hızlı çekimde siz göreceksiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi vidalama işlemimizi tamamladık. Şimdi taş gibi yerlerine oturmuş soketlerimizin lehimlerini yapmamız gerekiyor ki iletim gerçekleşsin. Lehimleri yaptıktan sonra da yollarda herhangi bir kesilme var mı, herhangi bir kırık var mı diye kontrol ettikten sonra oyun kollarıyla ilgili olan sorunlarımız bir daha yaşanmamak üzere çözülmüş olacak inşallah. Bakacağız. Öncelikle lehim yapacağımız noktaları bir alkolle temizliyoruz. Eski lehimlerin artıklarını ve eski lehim pastasının artığını korsan iletim olmasın diye, yani kısa devre olmasın diye önce bir temizliyoruz. Daha sonra lehime geçeceğiz zaten. Gördüğünüz gibi çok da parlak bir görüntü çıkmıyor ortaya. Diğer portu da yapıyorum bir yandan. Şimdi şöyle araları da biraz temizledikten sonra lehimlemeye geçebiliriz. Gördüğünüz gibi şu sondaki iki noktaya lehim atmadım arkadaşlar. O noktalara teknik olarak ihtiyacımız yok. Zaten vidaladığımız için portu da sağlamlaştırmak adına da lehimlememiz gerekmiyor. Şimdi diğer kısmı halledelim. Portlarımızın lehimleme işlemi tamam. Şöyle ben bir yakından bakıp gözle muayene edeceğim. Kısa devre olup olmadığını daha sonra da avometre ile muayene edeceğim.
Lehim noktalarında temas olup olmadığını, yani kısa devre olup olmadığını görmek için avometremizi şu devamlılık konumuna alıyoruz. Ve probe dediğimiz uçlarını birbirine yakın olan kutuplara değdiriyoruz. Bu arada ekranı da şöyle görünür hale getireyim. Ekranda eğer çok fazla bir değişme olursa ve öterse iki nokta arasında kısa devre var demektir. Mesela şöyle birbirine değdireyim. Eğer böyle bir tepki olursa iki nokta arasında kısa devre var anlamına geliyor. Yani lehimleri sökmemiz gerekecek. Herhangi bir kısa devre ben burada bulamadım. Şimdi diğer tarafa bakalım. Yani portlardaki çalışmamız sanırım başarılı oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vidalarımız farklı farklı vidalar olduğu için, yani çıkma vidaları olduğu için böyle çıkıntılar yaptı birbirinden farklı boyutlarda. Bunun herhangi bir zararı yok arkadaşlar. Montajı olumsuz etkileyecek bir sonuçla karşılaşmayacağız bunu taktığımız zaman yerine. Bu arada az önce bu Game Reset tuşunun çatlaklarını kontrol ederken Power tuşunda da benzer bir sorun olduğunu gördüm. Önce bir Game Reset tuşumuzun lehimlerini yenileyelim. Sonra Power tuşumuzun sıkıntısına bakacağız. Avometremizi de kapatalım. Arkadaşlar bu gibi noktalara lehim yaparken devrenin üzerindeki yer kadar, lehim kadar elemanın bacağını, yani anahtarımızın bacaklarını da ısıtmamız gerekiyor. Yoksa lehim tutması gerektiği gibi tutmayacaktır ve ileride yine koyuverecektir. Game Reset tuşunu hallettik arkadaşlar. Şimdi Power tuşuna bakıyoruz. Power tuşunu incelediğimde bu kırık olan tarafın iletimle alakalı olmadığını görüyorum. Çünkü şu iki noktayı bağlamaya yarıyor söz konusu anahtar. Şimdi bu iki nokta arasındaki, yani şu ve şu noktaların lehimlerini yenileyeceğiz. Diğer tarafı da sağlamlaştırmak için biraz lehim ekleyeceğiz ama dediğim gibi lehim yapılan noktalar koyuverdiği için çok fazla bir faydası olmayacaktır. Bu arada buradaki lehimleri kısa devre yaptırmanızın hiçbir sakıncası yok. Çünkü önemli olan şu nokta ve şu nokta arasında kısa devre olmaması ve şu bacak ve bu bacaklar arasında kısa devre olmaması.
Gördüğünüz gibi buraya da kubbe şeklinde kırık noktayı sağlam noktaya bağlayan lehimler attım. Soğuduğunda sanırım bir parça sağlam olacaktır. Bir de az önce kronik rahatsızlıkları sayarken söylemeyi unuttuğum bir nokta var. Bu gibi klon atarilerde özellikle, yani klon kara kutularda kötü görüntünün nedeni kırılmış bir anten kablosu da olabilir. Yani birazdan bu konsola takacağım anten kablosu mesela. Bununki hiç yoktu ama eğer olup da karlı görüntü varsa ve yaptığınız bütün müdahalelere rağmen görüntü düzelmiyorsa sebebi anten kablosu olabilir. Ve bütün o müdahaleleri yapmadan mutlaka yapmanız gereken şey aslında en başta kablonun sağlamlığını test etmek olacaktır. Olmalıdır daha doğrusu. Ben az önce söylemeyi unuttum. Tahmini olarak ben bütün sorunlarını çözdüğümü düşünüyorum bu elimdeki modelin. En azından şu şekilde geniş planı alalım. Birazdan elimdeki kabloyu da buna takıp, gördüğünüz gibi zaten üzerinde de görebiliyor musunuz bilmiyorum, Atari yazıyor. Buna takacağım. Bir test yapacağız. Yaptığımız test başarılı olursa, bütün tuşlar ve kollar çalışıyorsa kasasına monteleyeceğiz tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deneme amaçlı derme çatma bir sistem kurdum buraya. İki oyunculu ayarlıyorum ve oyunu başlatıyorum. Şimdi ilk oyuncumuzun kolu buna bağlı. Gördüğünüz gibi hızlanma, ileri iterek, geri iterek yavaşlama yapabiliyorum. Ateş etmem de çalışıyor. Sağ sol da çalışıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ikiyi deneyebiliriz. İkinciye biraz uzanmam gerekecek. Gördüğünüz gibi ileri ittiğimde hızlanıyor. Geriye çektiğimde yavaşlıyor. Ve ateş etmem çalışıyor. Sağ sol çalışıyor. Bunun tamir olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü portlarımız çalışıyor. Görüntümüz, sesimiz gayet güzel. Takmayı düşündüğümüz kablo da sağlam. Kasasına takmamamız için hiçbir neden yok. İki büklüm bu arada. İnanın masaya yaklaşamıyorum. Yerler dolu vida kutularıyla vesaireyle. O yüzden ekrana yaklaşamıyorum. İki büklüm oldum. Nefesim o yüzden kesildi. Artık kutusuna yani kasasına takabiliriz.
Bir de kasasına taktıktan sonra videoyu bir toparlarız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kol portları bozuk. Power tuşunda sıkıntı olan, Game Reset tuşunda sıkıntı olan kara kutumuzu, yani Atari 2600 klonumuzu sapasağlam bir şekilde toparladık. Bütün portları, bütün tuşları çalışır halde Ozan'a teslim ediyorum. Evet, bu arada bu Ozan'ın daha önce bahsetmemiş olabilirim veya birkaç kere bahsetmiş olabilirim, bilmiyorum. Çünkü bu çekim gerçekten çok sorunlu oldu. Ve gördüğünüz gibi video 640'a 480 formatında. Ben 720p yapmayı düşünüyordum ama hafıza kartı biraz sıkıntı yaptı maalesef. Neyse, estetik temizliğini de Ozan'a bırakıyorum. Çünkü bu hafıza kartıyla vesaire ile uğraşırken çok fazla zaman kaybettim. Ama cihazın kendisi benim fotoğraf makinama nazaran daha işbirlikçi çıktı. Ve üzerinde yaptığım hiçbir şeyi ikinci kez yapmak zorunda kalmadım. Umarım bu video sizin de bir kara kutuyu hayata döndürmenizde faydalı olur. Bu konu hakkındaki sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.